Merhaba arkadaşlar.
Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Her Şey Kırmızı videosu çekiyoruz, değil mi Buğlem?
Evet.
Bakın burada kırmızı resim yapma yeri, yemek yeri ve oyuncak yerimiz var. İlk hangisinde başlıyorum Buğlem? Tamamdır. Şimdi
Yemeğimizi yiyoruz.
evet. İyi bakalım. Neyse. Buğlem bunları bitirince videoyu tekrar başlatacağım. Arkadaşlar geldik. Şimdi sadece domates kaldı. Al bakalım, ye bakalım. Neyse, domatesi yine başlatırım ben. Arkadaşlar domatesini de bitirdik. Şimdi resim mi yoksa oyuncak mı Buğlem? Resim. Tabağımızı koyalım bir kenara.
Burada yapalım, burada.
Tamam. Aç bakalım kırmızı boyalarını al içinden. Nasıl açıyorsun? Dur yardım edeyim biraz. Hı. Kendisi açabildi. Kırmızı boyayı al. Boya bakalım ne çizeceksin?
Annemi, babamı ve seni abi.
Tamam, çiz bakalım nasıl çiziyorsun. O ne?
Babam.
<laughs>
Babamın kılıbı.
Yumurta şeklinde mi babam?
Hayır, böyle.
Sen tersten mi yapıyorsun?
Evet.
Saçları mı o?
Hayır, babamın kılları.
İşte saçları saçları.
Hayır, ters yap. Saçını ters yaptım. Şimdi böyle olalım.
<laughs> Tamam, ben senin yanına geleyim böyle. Tamam. Çiz bakalım. O ne?
Göz.
Bir daha çiz yanına. Çok güzel çiziyorsun.
Damla gibi oldu. Babam beni özleyince ağlıyor demişim.
<laughs>
Babam evinde ağlıyor çizeyim.
Tamam. Çiz bakalım. O ne? Ağız mı?
Evet, ağız.
<laughs> Üzülmüş. Göz bebekleri nerede? Burun yap. Ondan sonra göz bebeği yap. <laughs> Çok güzel oldu. Şimdi göz bebeklerini yap.
Ne böyle işte.
Diğerini. Tamam. Şimdi oyuncağa geçiyoruz. Buğlem kaşlarını da yapacakmış. Yaptık.
Şimdi de ayaklarını ve
Şimdi
ayaklarını.
bakın bizim çektiğimiz gibi kırmızı elmalar var burada. Ne güzelmiş elmalar.
Sakın kapat.
Şimdi arkadaşlar resmimizin son hali böyle oldu.
Abi.
Yollarını çizdi. Resmimizin son hali bu. Bakın yolları yapmışlar. Buğlem. Ondan sonra Buğlem babasını çizmiş. <laughs> Çok güzel. Şimdi oyuncaklara geçiyoruz. Şimdi arabamızı tamir ediyoruz.
Tamir ettik, bitti.
Aferin.
Şimdi de topu buraya koyuyoruz.
Hayır, topu buraya değil. Topu şuraya koy. Topu bunlarla oynuyoruz. Ondan sonra şimdi neye geçelim? Arabaya geçelim mi? Bakın burada yollarda arabalarla böyle yollarda araba sürelim.
Tamam. Aa!
Bak aynı araba. Burada, burada. Aynı araba, gördün mü?
Aa, böyle yapınca da pembe oluyor bak. Güzel oldu.
Şimdi böyle arabamızı yollarda sürüyoruz. Arkadaşlar bakın burada raketimiz var. Biz onu oynayacaktık. Biz onu yapacaktık. Buğlem burada elma yiyor. Bakın elmaları yiyor. <laughs> Tatlı mı elmalar Buğlem?
Evet tatlı.
<laughs> Nasıl ısırdın? <laughs> Ne güzel ısırıyorsun sen.
Abi sen diyeceğim mi? Güzel.
Yiyeyim bakayım.
Evet.
Çok tatlıymış ya. Al sen ye devamını. Gel gel raket oynayacağız gel.
Şimdi de başka elma yiyeceğim raketin yanında.
Al şunu. Ondan sonra bununla sektireceğim ben, bak gösterelim. Sen mi sektireceksin? Uy, <laughs> ne güzel sektirdin. Bir daha sektir. Oo, top benim yanıma geldi.
<laughs>
Aa, uçtu. <laughs> Al bakalım. Aa, alamadın mı? Dur ben alıvereyim.